Selamlar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Suna arkadaşımın yanındayım. Kapıya böyle bir güzellik geldi. <laughs> Aa, çok acıkmış arkadaşlar. Çok acıkmış, çok acıkmış bu kuzu. Mama yemeye gelmiş arkadaşlar. Akıllı kedi bu. Senin ismin ne? Güzellik. Biraz önce de köpek gelmişti arkadaşlar. Ona verdik. Afiyet olsun kuzum. He? Ne oldu? Ne oldu? Ne çabuk doydun sen? Arkadaşlar ne yapsınlar? Bunlar da böyle bir lokma yemeğin peşindeler. Aman kuyruğun niye öyle aşkım? Böyle olunca soru işareti olurmuş arkadaşlar. Öyle görmüştüm YouTube'da. Arkadaşlar bir rahat yemek bile yiyemiyorlar. Bakar mısınız? Nereye gidiyorsun güzellik? Kız! Yemeğini bırakıp <laughs> nereye gidiyorsun? Alo. E niye yemedin peki? Sonra mı gelip yiyeceksin? Sürekli gelip istiyormuş arkadaşlar. <laughs> Aa, dükkana. Ne oldu? Ne çabuk doydun sen. Ne çabuk doydun sen. He? Aman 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 aman. Ne oldu? Ne oldu? Sevinmek mi istiyorsun sen? Arkadaşlar gerçekten sevgiye bütün canların ihtiyacı var. Ay ay <laughs> seveyim seni ya. Yani karınlarının doyması yeterli değil. Sevgi de istiyorlar arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım. Güzellik. Hadi sen nereye, ben oraya. Pış pış pış. <laughs> Ne yapıyorsun? Heh. Afiyet olsun kuzuma. Afiyet olsun kuzum. Arkadaşlar, bu canların karınlarını doyurmaları o kadar güzel bir şey ki insana gerçekten çok büyük bir huzur veriyor. Afiyetler olsun kuzucuk. Güzel kız. Cici kız. Aha, iki lokma yiyor arkadaşlar. <laughs> Kesiyor. Annem kilo almayayım diye mi yapıyorsun bunu? Nereye gidiyorsun ya? İki lokma yiyorsun ha? Dolaşmaya mı çıkıyorsun?
Ee, ne yapıyoruz şimdi? E, mamişi de bıraktın orada. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyoruz acaba? Merak ettim. Ay ay ay. <laughs> Nereye gidiyoruz? Aa, ne yapıyoruz? Ay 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 arkadaşlar bakar mısınız? Sevgi pıtırcığı bu. Ev kedisi mi acaba arkadaşlar? Temiz de bir kedi. Ah canım benim, kuzum benim. Seveyim mi seni aşkım? Peki seveyim seni. Ha? Ay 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 çok tatlışın, çok tatlışın. Ay kıyamam sana kuzum. Kıyamam sana tatlışım. Seveyim, seveyim seni, seveyim, seveyim. Seviyorum seni, seviyorum seni. Güzellik. İşte böyle arkadaşlar. Bu güzelliklerle hayat daha güzelleşiyor. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz.